Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla kanalımızda sizlerleyiz arkadaşlar. Sizler için yine oyuncularımızın güzel set görüntülerini, kamera arkası hallerini sunuyoruz. Dizimizin yeni bölümünde Erkan Meriç başarılı oyunculuğuyla karşımızda olacak. Yeni dizisinde Yağmur Öztürk'le partner olan oyuncumuz şimdiden çok sevildi. Bakalım yeni sezonun yeni dizisi nasıl olacak? Yepyeni videolarımızda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler.